Yüz binlerce vatandaşlarımız işlerini kaybetmiş durumda. Oturdukları evleri kaybetmiş durumda. Ve büyük bir göç yaşanıyor. Bu göçün tersine çevrilmesi, insanların kendi yaşadıkları topraklara, köylere, ilçelere, şehirlere yeniden dönmeleri gerekiyor. Bunun için de çok iyi bir plan, organizasyon, program gerekiyor. Çok kapsamlı bir sorundan burada bahsediyoruz. Biz şu anda Deva Partisi olarak 3 aşamalı bir çalışma halindeyiz. Birincisi deprem olmadan önce yapılması gerekenler. İkincisi depremin ilk 2-3 günü. Niçin gecikildi ki Sayın Erdoğan da dünkü televizyon yayındaki konuşmasında birkaç günkü aksaklıkları da kendisi de kabul ediyor. Ama bu aksaklıklar niye oldu? Bu aksaklıkların olmaması için ne yapılabilirdi? Bunu da masaya yatırmamız gerekiyor. Üçüncü masaya yatırmamız gereken konu da bu yaraları nasıl saracağız? Bu enkazın altından milletçe nasıl kalkacağız? Bu sosyal ve ekonomik enkazı nasıl ortadan kaldırıp yarınlara daha güvenli, hep beraber omuz omuza birlik beraberlik içerisinde yürüyeceğiz. Bu da ayrı bir çalışmamız. Bütün bunlarla ilgili çalışmalarımız bittikçe kamuoyuyla paylaşacağız. Hükümete pek çok tavsiyemiz olacak. Ne zamana kadar? Seçime kadar. Seçimden sonra zaten kolları sıvayıp inşallah biz yapacağız.